Herkese tekrardan merhaba. Bugün benim doğum günüm. Yani bugün 2 Temmuz. Muhtemelen ben bu videoyu çarşamba günü yükleyeceğim. Yani bu doğum günlerinde ben garip bir şekilde aşırı böyle sevgi dolu ve aşırı duygusal oluyorum her doğum günümde. 25 yaşıma girdim bugün. Yani hatıra kalsın diye böyle bugün küçük bir doğum günü vlogu yapmak istedim açıkçası. Hava şu an çok sıcak, o yüzden klima çalıştırıyorum. Yani ses geliyorsa da artık yapacak bir şey yok. Gerçekten aşırı sıcak olduğu için hazırlanmam klimasız imkansız gibi bir şey. Antalya'nın sıcağı da zaten Antalya'da yaşayanlar bilir ne demek istediğimi. Her doğum günümde olduğu gibi yine heyecanlıyım. Yıllar sonra sanırım ailemle kutlayacağım doğum günümü. Gerçekten en son 4-5 yıl önce falan kutlamış olabilirim. Belki daha fazla. Şimdi ben hazırlanacağım. Önce saçımı yapacağım. Daha sonra makyajımı. Kıyafetimi şu an kafamda bir şey var ama bakalım onu mu giyerim? Bir elbise giymeyi düşünüyorum. O zaman şimdi ben bir saçımı kurutayım. Hafif nemli çünkü. Daha sonra ya düzleştiririm ya da hafif böyle dalgalı bir şeyler yaparım. Tam olarak bilmiyorum. Öyle akışa göre hareket ediyorum. Doğum günümden bir gün önce ben annemlere dedim ki aa bana ne sürpriz hazırlayacaksınız falan, planladınız mı gibisinden böyle şeyler söyledim. Düşündünüz mü sürpriz diye. Sonra annem dedi ki zaten doğum günün olduğunu biliyorsun, ne sürprizi. Yani dedim mantıklı. Evet mantıklı. Ama insan yine de bir sürpriz bekliyor. Ve o yüzden ben gidip kendi doğum günü pastamı da kendim seçtim. Evet, kendim seçtim. Mesela eskiden bana 25 yaş çok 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 büyük gelirdi. Gerçekten böyle düşünüyorum, evcilik falan oynarken 24-25 yaşında oluyordum. Böyle bir işte çalışıyordum, evlenmiş <laughs> oluyordum, çocuğum oluyordu falan. Yani çok büyük geliyordu demek istediğim o. Ya şu an bakınca da yok ya, küçük. 25 yaş da hala bence küçük. Ya da bilmiyorum, bana hala öyle geliyor. Bende mi bir tuhaflık var? Kendimi şu an 25 gibi de hissetmiyorum. Açıkçası 25 gibi durduğumu da düşünmüyorum. Ama bir yaş daha yaşlandım. Bu da bir miktar üzüyor beni. 30'uma kaç kaldı? 30'uma 5 kaldı. Ama gerçi benim öyle yaşlarla bir takıntım olmadığı için yok 30 olmuşum, yok 40 olmuşum falan, onlar benim için çok alakadar etmiyor. Sadece sayıdan ibaret bu yaş. Bence başka hiçbir şey de değil. Şimdi bence düzleştiricim yeterince ısındı. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum dediğim gibi. Öyle kafama göre takılacağım.
Doğum günlerimde çok böyle bir şey olmasa bile ben 2-3 gün öncesinden heyecanlanmaya başlıyorum garip bir şekilde. Bu her yıl böyle. Ben küçükken de böyleydi, şu anda da böyle. Bilmiyorum, dediğim gibi bence ileriki yaşlarda da böyle olacağını düşünüyorum. Ya da bir tek ben mi böyle heyecanlanıyorum? Sizde de böyle şeyler oluyor mu? Yine de ben böyle doğum günü falan kutlamayı seviyorum. Tabii böyle çok partileme gibi bir şey olmuyor hiçbir doğum günümde. Düşünüyorum bir doğum günümde oldu mu? Öyle bir çok küçükken oluyordu parti tarzı. Ondan sonra da zaten arkadaşlarla dışarıya çıkmaya başladım. Çok öyle bir partilemedir, şeydir olmadı ama benim gerçekten her yıl doğum günüm kutlanmıştır. Düşünüyorum böyle hiç kutlanmadığı bir gün oldu mu? Yok yani. Bir gün derken yani <laughs> bir yıl. Yani her yıl kutladım. Umarım böyle diğer yıllarda da kutlayabilirim. Dediğim gibi ben böyle doğum günlerini, özel günlerini çok severim ve aslında ben önem de veriyorum açıkçası. Bilmiyorum, benim hoşuma gidiyor ya. Gerçekten ben seviyorum. Evet, şimdi ben saçımı düzleştirdim. Şöyle bir fön için olan bir sprey sıkacağım. Gerçi bu fönden önce diyor ama şimdi ben bunu önce bir sıkıp tekrar üstünden düzleştiriciyle geçeceğim. Yani hava o kadar sıcak ki saçım ne kadar dayanabilir hiçbir fikrim yok. Şu an aslında kıvırcık da yapmak istiyorum. Hafif dalga, yani kıvırcık dediğim. Ben dalgalı yapmaya karar verdim. Dalgalı yapacağım hafif. Böyle çok tepeden başlamadan yapıyorum. Hafif uçlarına doğru. Ve çok dalgalı da yapmıyorum. Üstünden geçiyorum böyle kıvıra kıvıra. Evet, ben hafif dalgalı yaptım saçımı. Şöyle elimle de açıyorum. Tabii bu ne kadar süre kalıcı olacak hiçbir fikrim yok. Biraz garip oldu ama zaten bu havada bozulacağını da biliyorum. Yani düzleştirsem de kıvırcık da yapsam her türlü şekil bozukluğu olacak. Şimdi ben hemen bir de makyajımı yapacağım. Daha sonra direkt yüzüme uyguluyorum.
Evet, makyajımı da bitirdim ben. Üstümü değiştirdikten sonra rujumu süreceğim. O zaman birazdan tekrardan görüşürüz. Evet, böyle fırfırlı etek giydim ben. Aslında elbise giyecektim. Daha sonra elbise içime sinmedi. En iyisi ben bu eteği giyeyim. Üstüme de farklı beyaz bir şey giyecektim. O da kirlilerde olduğu için onu da giyemedim. O yüzden şu an böyle bir kombin yaptım. Evet, bu şekilde. Biz dediğim gibi sanırım söyledim bunu. İlk yemeğe gideceğiz. Ondan sonra bilmiyorum. Bakalım ne yapacağız. O zaman birazdan tekrardan görüşmek üzere. Evet baba, bugün benim doğum günüm. Ne söylemek istiyorsun?
Evet, senin doğum günün sene 1996 yılında bugün doğmuştun. Bu saatlerde de doğmuştun yani, canlıydın.
Canlıydın değil mi?
Evet.
Baba canlıydın de.
Canlıydın, evet, canlıydın. Vik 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 ediydin.
Tamam, zaten anne karnında da canlıydım.
Evet.
Evet, saat kaçta doğduğumu biliyor musun?
Saat kaçta onu tam bilmiyorum ben, hatırlamıyorum onu, annen bilir.
Niye bilmiyorsun?
Ne bileyim ben.
Saat 1'de.
Saat 1'de.
Evet, öğlen 1'de.
Güzel, güzel, iyi.
Güzel mi?
İyi ki doğdun Hatice.
Teşekkür ederim.
Hı.
Hatice mi?
Hatice'm benim.
Peki beni 3 kelimeyle tanımlamak istesen ne söylemek istersin?
Ne diyeyim şimdi? Güzel, akıllı.
Tam güzel haricinde başka. <laughs>
Başka ne diyeyim?
Ben bilmem nasıl 3 tanımla.
Başka bir şey diyeyim şimdi. Değil mi demeyeyim ben. Ne bileyim ben. Bilemiyorum şimdi. Ne diyeceğim yani?
Başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Başka iyi. İyi ki doğdun Hatice'm diyeyim böyle.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hı.
Bay bay. Ben de öpeyim.
Hadi bay bay. Evet.
Ruj oldu.
Pek iyi bir şey olmadı ama olsun bakalım.
Oldu oldu.
Olmadı pek yani.
Şimdi annemin yanına gidiyorum. Bakalım annem ne söyleyecek. Bugün benim doğum günümde söylemek istersin?
Evet. Yani böyle anlatılacak gibi bir şey değil. Böyle yaşamak lazım. İyi ki sen böyle sarı papatyamsın, sen benim Hatice'msin. Seni çok seviyorum. Böyle sevgim tarif edilemez yani.
Ha, iyi.
Evet.
Başka?
Başka yani şu anda bilmiyorum hiç söyleyecek yani kelimelere sığdıramıyorum.
<laughs>
Ancak
İlk beni kucağında aldığında ne hissettin?
yani ne hissettim böyle bu da anlatılamaz. Ancak bazı şeyler yaşanır. Yani bence yani onu yaşamak lazım.
<laughs>
Böyle kelimeler sığmaz. Çok mutluyum sen gibi böyle bir sen bir de üzüm var ablan ikiniz gibi bir kısa sar.
Neden? Ablama da karı üzümüm diyor.
Ha, üzümüm.
<laughs> Bana sarı.
Üzüm o.
Şu an sarı değilim ama eskiden sarıymışım sanırım.
Ama sarı. Sarı papatyam o da üzümüm.
Evet.
Yani siz gibi böyle bir evlatlara sahip olduğum için kızlara dünyaya çok şans hissediyorum. Allah olmayanlara da versin. Evlat sevgisi versin. İlla yani de anne de olmak gerekmiyor insanın. Bazen anne olmadan da o duygular başkalarında yaşayabilirsin.
Evet. Evet.
Çünkü bir sürü anne var çocuğunu atan, böyle ne bileyim sahip çıkmayan.
Evet.
İlla da anne olmak gerekmiyor yani bazı şeyler yaşamak için de.
Evet.
Çok istersen yani evlat edinerek bir şey ederek yaşayabilirsin.
Bence de.
Yani başka bir şey yani söyleyemem çünkü kelimelere sığmıyor.
Geldim.
<laughs> Babam yine geldi.
Tamam. Ha bir de ayrıca bu daha bir özel gün. Çünkü bir de üniversitede mezun olduğun sene olduğu için daha bir farklı.
Evet. Evet.
Yani.
2 yıl İzmir'de okuyup 4 yıl sonra Antalya'ya geldim.
Ha, evet.
Artık sonunda da mezun oldum
Hafif bu tarafa.
Evet.
geçen hafta.
Dur bir.
Babam da fotoğraf çekiyor.
Çekin ya.
Çünkü bugün iki
Bak hafifçe.
Dur birazdan.
mutluluğu da bir yaşıyoruz. Herkesin yolu açık olsun.
İnşallah.
Bütün gençlerin. İş aş oldu. Hadi bir de öpeyim seni. O sarım.
Peki dur dur, daha bitmedi. Beni 3 kelimeyle anlatmak istesen ne dersin?
Valla ben üç kelimeyle anlatamam seni. Kelimelere sığmasın kısacası yani.
<laughs> Ya olsun, sen yine söyle 3 şey bir şey.
Evet.
En beğendiğin 3 şey ya da <laughs> beğenmediğin.
Ya böyle çok tatlısın, çok cana yakınsın, çok doğalsın.
Evet.
Başka bilmiyorum.
3 oldu zaten. Başka bilmiyorum yani söylemek istediğim bir şey var.
Ya çok şey var da yani böyle o kelimelerini anlatamaz yani.
Evet.
Çok tatlısınız. Ötekini al.
Annem de sürekli beni böyle vurarak seviyor.
Evet çok seviyorum. Bu Hatice'm sarım. Ben Hatice'm sarım diyorum.
Üzüm.
Hiç Hatice demiyorum.
Evet, hiç annem Hatice demez yani.
Hatice'm sarım benim.
<laughs>
Hatice'm sarım benim. O ablası da üzüm.
Bakalım. Evet, ablama da soracağım birazdan. Zaman tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Evet, şimdi ablamlayım. Umarım sesimi iyi alabiliyorsunuzdur. Bugün benim doğum günüm biliyorsunuz.
Doğum günün kutlu olsun.
<laughs> Teşekkür ederim. Ne söylemek istersin?
Ne söylemek isterim? <laughs> İyi ki benim kardeşim olmuşsun. İyi ki annemle babam seni bana hediye etmiş. Seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim. Peki beni 3 kelimeyle anlatmak istesen ne söylersin?
Üç kelimeyle. Duygusal. Duygusal. Dobra.
Evet.
Ve güzel.
Teşekkür ederim. Böyle birazdan pastayı üfleyeceğiz. Benim seçtiğim pastayı. <laughs> O zaman birazdan görüşürüz.
İyi ki doğdun Hatice. İyi ki doğdun Hatice.
Evet, normalde videoyu dün bitirmem gerekiyordu ama çok yorgun olduğum için kamerayı açıp veda edemedim, yani kapatamadım. O yüzden bugün kapatıyorum. Dün yemekte çekemedim. Ortam çok sesliydi. Bir de böyle çok yediklerimi falan göstermeyi sevmiyorum açıkçası. Gerçi şimdi böyle derim, sonra çekerim. Yani açıkçası bana da belli <laughs> olmaz. O yüzden ama gerçekten ortam çok gürültülü olduğu için konuşsam asla sesim çıkmayacaktı, duyulmayacaktı. O yüzden yemeği çekemedim. Daha sonra sahile gittik, kafeye oturduk. Orada da hem çok gürültü vardı hem de benim aylardır, hatta belki son bir yıldır çok istediğim hediyeyi almış babamlar. O yüzden ondan sonra da artık video çektiğimi unuttum. Bir tek pastayı üflerken çekebildim. Normalde konuşmayı falan çok planlıyordum. Dediğim gibi hediyeyi aldıktan sonra benim kafa artık gitti. O yüzden orayı da pek çekemedim. Yani dışarıda çok bir videom yok. Buna biraz üzüldüm. Hani daha fazla çekebilirdim ama maalesef olmadı. Yani çok zaten böyle bir şey de yapmadık. Dediğim gibi yemek yedik. Daha sonra kafeye gittik. Oturduk. Pastayı üfledim. Oturmaya devam ettik falan filan derken yani günü öyle bitirdim. Ama gerçekten benim sanırım kutladığım en güzel doğum günlerinden biriydi. Ya da istediğim hediye alındığı için de bu kadar mutlu olmuş olabilirim. Yani buradan babama, ablama ve emeği geçen herkese teşekkür ederim. Doğum günü vlogum bu kadardı. Çok kısaydı zaten. Dediğim gibi yaptıklarımı çok gösteremedim. Ama ben zaten şey istiyordum. Kanalımda böyle bir anı olarak kalsın. İnsanların konuştuğu, beni anlattığı, ne hissettiğini size de göstermek gibi bir niyetim vardı açıkçası. Yani bunu da aslında başardım diye düşünüyorum. O zaman diğer videoda tekrardan görüşmek üzere.